Yok. Sessiz olabilirsek bir konuşma yapacağım. Çok kısa, saatimizi aşırmadan. Ben söyleyeceklerimi çok içten söylüyorum. Benim söyleyeceklerime inanmak, inanmamak sizin elinizde. Ben sizin milletvekilinizim, Genel İdare Kurulu üyenizim. Ben bu partide Merkez İlçe'nin yaptığı bu seçim hayırlı uğurlu olsun deyip yeni Merkez İlçe Başkanımızı size takdim ederken ve eski Merkez İlçe Başkanımız Hasan Büyükçam'a teşekkürlerimi sunarken bu seçime katkı sağlayan siz değerli gerek Hilal Büyük, Hilal Kiremitçi'nin <laughs> gerek Çağrı Yıldız'ın beraber kampanyasında çalışan siz tüm arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu kampanya sırasında bana göre bundan sonra bizim partimizde olmaması gereken paylaşımlar yapıldı. Genel Başkanımız her toplantıda söylüyorum. Bütün, bütün toplantılarda ilk olarak bütün Genel İdare Kurulu toplantılarında bize sosyal medya üzerinden partilerin birbirini karalamaması gerektiğini, parti içi demokrasinin yürümesi gerektiğini, demokratik yarışın olması gerektiğini söylüyor. Bu iki aday bunu yapmadı ama etraflarından yapanlar oldu. Ben onları sizin huzurunuzda rencide etmeyeceğim ama Allah'a havale ediyorum ve sizden rica ediyorum. Birlik beraberlik olsun. Partimizi büyütmezsek bundan sonra il kongremiz var. İl kongresine gidinceye kadar lütfen herkes sağduyu, herkes İYİ Parti'nin değerlerini ve bu söylediklerimi kulaklarından çıkarmasın. Lütfen birbirinize destek olun. Demokratik yarış yapın, kendi yapacaklarınızı anlatın. Ve il başkanlığı seçimimiz de bugünkü kadar, bugünkü seçim gibi bir şölen havasında geçsin. Ve Isparta'mızı ve İYİ Parti'mizi hep Türkiye'de çok iyi temsil edelim sizlerle beraber. Ve seçimlerden çıkan arkadaşlar birbirlerine darılmasın, arkasını dönmesin. Şu kapıdan ben bu iki arkadaşımla beraber çıkacağım. Onlardan da rica ediyorum, Çağrı'dan rica ediyorum. Bundan sonra Hilal'le beraber çalışsın, onların ekipleriyle beraber çalışsın. Kongrelerden birlik beraberlik çıksın. İYİ Parti kazanmak zorunda. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına giden zamanda Büyük Atatürk'e kalkıp Diyanet İşleri Başkanı gibi bir kurumda oturan bir adam, bugün camilerde eğer e, e, camilerde Kur'an, eğer minarelerimizde ezan okunuyorsa, eğer Türk bayrağı göklerde özgür bir şekilde dalgalanıyorsa ve o camiler artık cami ise, camilerimiz açıksa, sizler Müslüman, sizler Türk vatandaşları olarak buralarda sokakta dolaşıyorsanız hepimiz Büyük Atatürk'e borçluyuz ve biz Cumhuriyetimizi ve onun kurucu değerlerini Kaybettirmeye çalışan insanlarla çok zorlu, çok çetin mücadele içindeyiz Ankara'da. Beni de şahsımı da bunun içerisinde taraf göstermeye çalışanlara bir sitem, sitem ediyorum. Onlara sitemim saklı kalsın ama sizden hepinizden bu seçimin sonunda bu iki arkadaşıma çok yüksek alkışlamanızı istiyorum. Ben, ben öncelikle, ben öncelikle Hilal kardeşimi tebrik ediyorum. Bir kadın olarak yarıştı. Biz kadınlar için siyaset çok zor bir iş. Benim seçim kampanyamda bana çok fazla çalıştı. Hilal benim kardeşimdir. Hilal'in e, hangi nerede olursa olsun, nerede ne yarış yaparsa yapsın, Hilal'le dava arkadaşı olmaktan ben de hep gurur duydum. Gurur duymaya devam edeceğim. Şu, şu, şu Covid döneminde tek öptüğüm kişi kocamı öpmedim ha. O yüzden kadınların siyasette olması lazım. Hilal gibi kadınlara, Hilal'e destek veren kadınlara, Çağrı'ya destek veren kadınlara ihtiyacımız var. Barış ve kardeşlik oldu, size çok teşekkür ediyorum. Çağrı, bizim merkez başkanımız. Çağrı, Çağrı'yı çok tebrik ediyorum. Çağrı'nın arkadaşlarını tebrik ediyorum. Bir tebrik de burada eski merkezci başkanımıza. Eski olmak zordur ama hepimiz bir gün eski olacağız. Ben de bir gün eski olacağım. Özgür Başkan da bir gün eski olacak. Bugün Hasan eski oldu. O eski arkadaşlarımızla biz hep yeniliklere,
Şu genç yaşımda eskidim.
biz hep yeniliklere,
Allah herkesten razı olsun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
biz hep yeniliklere, biz hep çağdaşlıklara beraber koşacağız. Gel başkanım, tut elini. Gelin çocuklar, siz de tutun başkanım. Geçin. Cemil gel. Gel gel gel. Sen şimdi çok başka şeye geçme.
Herkes gelir.
Burada lütfen herkes, herkes birbirini, birbirini burada kimse üzülmesin ve kol kola çıkın ve Hilal'den de söz istiyorum, bu partiye çalışmaya devam edecek, küsmeyecek.
Şüphe yok.
Biz bu partiyi Isparta'da büyütmezsek en yüksek oyu aldık sizle. Biz eğer büyütmezsek, siz birbirinizle barışmazsanız ben de size hakkımı helal etmiyorum.
Hayır.
Yeni yönetime başarılar diliyorum.